Taoizm, Lao Tzu ile hayat bulmuş felsefi ve dini bir akımdır. Lao Tzu, Çin'in diğer bilgesi Konfüçyus ile neredeyse aynı dönemde ve aynı bölgede yaşamıştır. Konfüçyus'un hayatı hakkında oldukça geniş kaynaktan bilgi edinmemize rağmen Lao Tzu'nun hayatı hakkında elimizde yeterli bir bilgi yoktur. Lao Tzu'nun hayatı hakkında bildiğimiz tek kısa bilgi Çinli bir tarihçinin aktardığı şu diyalogtur. Lao Tzu'nun hayatının uzun bir zamanı Çin'de bulunan Çov Beyliği'nde geçti ve Çov'da çok uzun bir süre kaldı. Toplumsal yaşamda gidişin iyiye gidiş olmadığını görünce oradan uzaklaşmak istedi. Bir gün yola çıktı ve beyliğinin sınır karakoluna geldi. Sınır bekçisi Yin Hin ona şöyle dedi. Efendim, başınızı dinlemek için uzaklara gitmek üzere olduğunuzu görüyorum. Kendim için sizden şunu diliyorum. Gitmeden önce düşüncelerinizi yazınız. Lao Tzu oturup iki bölümden ve 5000 kadar sözcükten oluşan Tao ve Erdem üzerine olan Tao Te Ching adlı eserini yazdı. Sonra da geçip gitti ve nereye gittiğini kimse bilmiyor. İşte Lao Tzu felsefesi hakkındaki en orijinal kaynak böylelikle yazılmış oldu. Yani Taoizm felsefesi varlığını bir sınır bekçisine borçludur. Eğer o sınır bekçisi olmasa Lao Tzu bilge görüşleriyle beraber tarihin tozlu sayfalarında yok olup gidecekti. Belki de tarihte birçok bilge görüşlerini yazıya aktarmadan göçüp gitmiştir. Lao Tzu'nun Tao Te Ching adlı eseri 81 adet aforizmadan oluşuyor. Bilge bu eseri yazarken bir din veya felsefi akım yaratmayı düşünmemiştir. Lao Tzu'nun öğretisi daha sonraları bir felsefi akıma dönüştürülmüştür. Zamanla bu akım inananlarının sayısı milyonları bulan bir din haline gelmiştir. Hem dini hem de felsefi akımın genel adı Taoizm'dir. Lao Tzu için Tao kavramı açıklanamayan bir gizemdir. Evrende bulunan her şey Tao'nun yasasına uyarken Tao kendi yasasına uyar. Şimdi aklımıza şu soru geliyor. Adını bilmediğim veya tanımlayamadığım bir şeyin yasasını nasıl bileceğim? Neye uyarak ahlaklı yaşayabileceğim? Kendi bilgisizliğinin farkına varmadan herkese akıl vermeye çalışan her dal kavuk cahil kalmaya devam edecektir. Taoizme göre bir kişinin öncelikle bilmesi gereken en yüce bilgi kendi bilgisizliğinin bilincine varmasıdır. Taoizm bir dağ başına çıkıp inzivaya çekilerek çileci olmayı öğütleyen bir öğreti değildir. Bu akıma göre Tao'ya uygun yaşamak isteyen bir kişi dünyada yaşarken dünyaya bağlanmadan bireysel özgürlüğü içerisinde yaşamayı öğrenmelidir. Kişi toplumsal görev ve sorumluluklarını yerine getirerek kendi içinde de toplumsal bağlardan özgür kalabilir. Konfüçyus felsefesinde size bir kişi kötülük yaparsa karşılığında ona adaletli davranmanız önerilir. Taoizm ise kulağımıza asmamız için şu sözleri önermektedir. Kavga etmeyen kimseyle dünyada kimse kavga edemez. Düşmanca davranışa erdemle karşılık verilmeli. Kısacası Lao Tzu iyiliğe karşılık iyilikle mukabele edilmesini öğütler. Ola ki biri size kötülük ederse ona da iyilikle karşılık vermenizi tavsiye eder. Böylelikle kötü davranan kişinin karakterini değiştirebilirsiniz.
Taoizm'de en büyük erdem doğallıktır. Yapmacık davranışlardan, kurnazlıktan, kendini beğenmişlikten ve sürekli kazanç peşinde delice koşmaktan sakınılması öğütlenir. İnsan kendi doğasına uyduğu zaman huzur içinde iç barış ve aydınlanmaya ulaşabilir. Lao Tzu bunu şöyle ifade eder. Olgun insan zor bulunan nesneleri aramaz. Büyük bir hiçlik elde edelim, iç barışı elden kaçırmayalım. Büyük balığın küçük balığı yediği anlayışa Taoizm'de yer yoktur. Lao Tzu'nun Tao Te Ching adlı eserindeki şu sözler güçsüzlerin aslında ne kadar güçlü olacağını özetler. Yeryüzünde hiçbir şey su kadar dirençsiz ve yumuşak değildir ve hiçbir şey sağlam ve katı olanı ondan daha iyi çözemez. Onun yerini hiçbir şey tutamaz. Güçsüz olan güçlüyü yener. Taoizm sıradan ölümlü insanlara ölümsüzlüğün sırlarını verir. Bir kişi sürekliliği tanımışsa gerçeğe ermiştir. Gerçeğe ermişse doğrudur. Doğruysa yücedir. Yüce ise göğe ermiştir. Göğe ermişse Tao'dur. Tao ise ölümsüzdür. Artık o kişi ölse bile hiçbir şey yitirmez. Bir kişinin mücadele edip yeneceği en büyük hedef kendisidir. Kendi egolarını, hırsını, böbürlenmesini ve dünya içindeki sonsuz mücadelesini bir kenara bıraktığında Tao'nun ölümsüz ışığında aydınlanacaktır. Lao Tzu'nun kaleme aldığı Tao Te Ching adlı eser kimilerine göre tarihin ilk anarşist manifestosudur. Lao Tzu'nun şu sözleri anarşizmin ilk örneklerini oluşturuyor. Ülkede ne kadar çok yasak varsa halk da o kadar fakir olur. Ne kadar çok kazanç yolu bulunursa toplum ve aileler o kadar karışır. İnsanlar ne kadar kurnaz ve buluşçu olursa ortalığı o kadar şaşırtıcı ve yapmacık buluşlar kaplar. Ortalığa ne kadar çok yasa ve bildiri yayılırsa hırsızlar ve haydutlar da o kadar çoğalır. Taoizme göre insanlar doğal düzeni içerisinde özgür yaşadıkları zaman mutluluğa erebilir. Devlet, hükümet, yasa ve imparator gibi kavramlar insan hayatına müdahale ettiği zaman doğal düzeni bozarlar. Doğal düzen bozulduğu zaman insanlar daha saldırgan ve anlayışsız olacaktır. Toplumsal düzen böylelikle daha fazla bozulacaktır. Böylelikle insanlar hem kendilerine hem de birbirlerine yabancılaşacak ve dünya da daha düzensiz bir hale gelecektir. Taoizme göre toplumdaki çatışma ve savaşın bir diğer nedeni servetin eşitsiz bölümüdür. Servet ve ünvanlar belirli kişilerde birikince toplumsal felaketler ortaya çıkmaya başlar. Taoist düşünme servet biriktirmeye karşı olup kabul edilebilir mülkiyete de adalet ister. Son olarak da Tao Te Ching adlı eserde erdem hakkındaki şu sözlere kulak verelim. Erdemli kişiler kendini üstün görmez. Sonuçta gerçekler onun adına konuşur. Erdemli kişi itibar istemez. Sonuçta gerçekten değerlidir. Erdemli kişi gururlu değildir. Böylece gelişmeye devam eder. Erdemli kişi herhangi bir şeyle rekabet etmez. Böylece onunla kimse çatışmaya girmez. Erdemli kişi arkadaşlarını ve komşularını rahatsız etmez. Çünkü özgürlükten hoşlanır ve diğerlerinin özgürlüğüne saygı duyar.
Günümüzde Taoizm artık felsefi bir akım olmaktan ziyade dini bir yaşam biçimi olarak kabul edilmektedir. Din olan Taoizm iki ayrı mezhebe ayrılmış ve bugün 1000'den fazla tapınağa sahip bir inanç halini almıştır. 1949 senesinde Çin Halk Cumhuriyeti kurulduktan sonra Taoizm Çin'deki 5 yasal dinden biri sayılmış, onlarla eşit bir statüde varlığını devam ettirmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Taoizm hakkındaki görüşlerinizi aşağı yazarsanız sevinirim. Karanlığa küfredeceğine bir mum da sen yak. Bilgiyle kalın, esen kalın.